Merhaba değerli Survivor severler. 20 Şubat Survivor All Star'da ikinci dokunulmazlık oyunu oynandı. El ve ayaklara bağlanmış çıngıraklarla oynanan körebe oyununda ünlüler ve gönüllüler takımı yarışmacıları arkalarına bağlanmış kuşakları gözleri bağlı şekilde çıngırak seslerini dinleyerek rakibinden önce almaya çalıştılar. 20 Şubat Survivor 2. dokunulmazlık oyunu kadınlar mücadelesini ünlüler takımı kadınları kazandı. Böylece genel durum 1-0 oldu. Survivor 2. dokunulmazlık oyunu erkekler mücadelesini 8-6'lık skorla ünlüler takımı erkekleri kazandı. Böylece 2-0'lık skorla 20 Şubat 2. dokunulmazlık oyunu ünlüler takımı kazanmış oldu. Oyunun ödülü ise villada börek yeme şansı oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.